Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şu halde ayet-i celilede geçen nur nedir? İslamiyettir. Nur İslamiyet olunca karanlık hangisidir? İslamiyetsizliktir.
Hmm.
İslamiyet nurdur ama biz bunu göremiyoruz. Ancak sahabenin buyurmasıyla inanıyoruz.
Hmm.
İslamiyet nur olduğuna inanmayan, İslamiyet'i yaşamayanlar ahirette müminlerin nurunu gördüklerinde biz İslamiyet'i böyle bilmiyorduk diyerek yaptıklarına pişman olacaklar.
Eh. Allah. Aynen öyle.
Zülkarneyn ordusuyla dünyayı dolaşırken
Bu Zülkarneyn e, bir peygamber miydi?
Zülkarneyn aleyhisselam
Aleyhisselam. Ha.
ordusuyla dünyayı dolaşırken güneşin battığı karanlık bir yere uğradılar.
Hmm. Hmm.
Oradan geçerken ordusuna ayaklarınıza takılan şeylerden alabildiğiniz kadar alın, çantalarınızı ceplerinizi doldurun diye emretti. Kimisi emir tuttular, o şeylerden alabildikleri kadar aldılar.
Hmm.
Kimisi ayaklarımıza takılan taşlardan, çakıllardan başka ne olabilir? Onları her yerde bulabiliriz. Neden kendimize yük edelim? Ama yine hiç olmazsa emir yerine gelsin için bir iki tane alalım dediler. Kimisi hiç almadı.
Hani emre itaat ettiler.
He. Ama kimisi hiç almadı.
Hmm.
Bir de aydınlığa çıkınca baktılar ki taş zannettikleri şeyler pırlantaymış.
Allah.
Zülkarneyn'in emrini tutanlar sevindiler. Az alanlar keşke daha çok alsaydık dediler. Hiç almayanlar da üzüldüler.
Bir şey olmaz.
Ama artık işten geçmişti.
İşte.
Bir daha oraya dönemeyeceklerdi. Dönüş yok.
Hmm.
İşte bu dünya Zülkarneyn ve ordusunun geçtiği o karanlık yer gibidir.
Eh.
Burada kılınacak namaz, tutulacak oruç, verilecek zekat ve diğer İslami emirlerin tatbiki var.
Evet. Hmm.
Bunları alın, alan aldı, almayan kaldı.
Bu da aynen öyle.
Azrail aleyhisselam bir kimsenin ruhunu almak için geldiğinde ona ahiretten pencere açılır. Cennetlik mi, cehennemlik mi olduğu kendisine gösterilir. O zaman onlar İslamiyet'in bütün emirlerinin nur olduğunu, namaz nurdur, hac nurdur, zekat nurdur, köşktür, saraydır, huridir, gılmandır.
Ya. Ya Allah razı olsun.
Evet. Senden de Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.